Selamünaleyküm. Aysel'in Mutfağı Huzurlu Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli izleyenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte şekli şahane, yumuşacık, kıyır kıyır elmalı kurabiyeler yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız, videomu beğenir ve sevdiklerinizi de paylaşırsanız çok sevinirim. İsterseniz hemen tarife geçelim. Besmelemi çekip tarife geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle üç tane elmalarımızın kabuklarını soyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. üç tane elmamın kabuklarını soydum. Şimdi rendemin büyük kısmıyla rendeliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elmalarımı rendeledim. Şimdi ocağa alıyorum. Tavada orta ateşte elmalarımın suyu çekene kadar kavuruyorum. Elmalarımı kavurdum arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar tarçın ekledim. iki yemek kaşığı kadar da şeker ekledim. Güzelce kavurdum. Şöyle bir çay bardağı kadar da dövülmüş fındık içi de ekliyorum. Ve bunları güzelce karıştırıyorum. Soğuması için kenara alıyorum. Daha sonra hamurunu yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hamuruna geçelim. Hamuru için iki yemek kaşığı kadar tereyağı, iki yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve alabildiğince un olacak arkadaşlar. Evet, şimdi hemen besmelemi çekip yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle tereyağımızı karıştırma kabına alıyorum. Daha sonra yoğurdumuzu alıyorum. Yumurtayı alıyorum. Sıvı yağını alıyorum. Pudra şekerini alıyorum. Vanilyayı ekliyorum. Kabartma tozunu da ekliyorum. Hepsini şöyle karıştırıyorum. Unumu ekliyorum. Daha sonra kaşığımı alıyorum ve yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yumuşak bir hamur elde edene kadar unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğuracağım arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bakın yumuşacık, gayet güzel bir hamur oldu. Şimdi hamurumu açmak için şöyle hafifçe un serpiyorum. Ve hamurumu alıyorum. Merdane yardımıyla açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Yeterli büyüklükte açtım arkadaşlar. Bu arada ezanımız da okunuyor her zamanki gibi. Ezana denk geliyor. Azzallah Celle Celaluhu. Şimdi şöyle geniş ağzı bir bardakla kesiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle kenarlarını da alıyorum. Ve ortalarına ekliyorum. Ekliyorum. Şöyle hemen kapatayım bir tanesini. Şekillerimiz böyle olacak. Diğerlerini de hemen hızlı hızlı yapayım. Elmalı kurabiyelerimin hepsine şekil verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldular ve çok bereketli oldular. yüz seksen derecede altı yüz ayarda ısıtmış olduğum fırınıma besmelemi çekip götürüyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Çok fazla kızartmıyoruz. Şöyle hafiften pembe olacak. Ve altları da bakın pişmiş. Şimdi ilk sıcaklığı çıksın arkadaşlar. Ondan sonra pudra şekerini üzerine döküp servise geçelim arkadaşlar. Kurabiyelerimin ilk sıcaklığı çıktı arkadaşlar. Şöyle üzerlerine pudra şekeri serpiyorum. Şöyle sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın kıyır kıyır. Harika oldu arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Müsaadenizle tadına bakmak istiyorum.
Harika olmuş arkadaşlar gerçekten. Çayınızın, kahvenizin yanında çok güzel atıştırmalık olacaktır. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyetler olsun diyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenir ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok sevinirim. Allah nasip kısmet ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbete kalın inşallah. Hepinize sağlıklı, güzel günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.